Vay emekçi abim be.
Oo, hoş geldiniz saygıdeğer abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yılların emektarı.
Yılların emektarı, yılların kurbancısı. Hoş geldin abi, nasılsın?
Sen de hoş geldin, sağ ol abim.
Sağ olun, hoş bulduk abim benim.
İstanbul Kartal Yunus Kurban Pazarı. Kastamonu çadırı burası da varsa. Biraz sonra hayvanlarımızı görelim. Akşam saati. Evet abim, seni yakalamışken soralım.
Hoş geldin. Buyurun.
Mallarımızı tanıyalım. Kaç para bu sıra? Satıldı değil mi bu?
Evet, bu satıldı abim benim.
Kaça verdin abi?
Bu 75'e gitti.
75'e gitti.
Evet.
Bu sıra aynı mı?
Tabii bu sırada aynı aşağı yukarı bunlar. Burada bunlar kaldı. 3 tane kaldı bu civarda satılmayanlar. Öbürkülerin çoğu satıldı. Şu orada var abi.
Kaç kurban getirdin?
30 getirdim abi.
Satış?
Satış Allah'a şükür iyi gidiyor. Bir 8-10 tane bir tosunum kaldı. Çarşamba indirdik malı burada.
Oo, maşallah.
Ama tabii biz burada yıllardır dediğiniz gibi yılların kurbancısı bildiğiniz için bir yemek sarf ettik.
Evet.
Bir müşterilerimiz var. Herkes memnun. Memnun olunca bizim müşterilerimizden memnunuz tabii. Onun için satışlarımız çoğunu müşterilerimize verdik yine her yılki olduğu gibi. Satmak da kolay oluyor yani bir taban yapıyorsun.
Kolay. Güven meselesi.
Tabii güven meselesi.
Güven meselesi.
Güven olduktan sonra her şey oluyor abim benim.
Müşteri sabit. Evet abi, bu sıralar abi.
O sıralarda evet güzel. O iki tane düven var.
Ha,
Birini sattım, biri duruyor.
düveler kaç para abi?
Bunlar 70-75 civarı gidiyor abi. Bu 70'e 75'e gitti. Buna da işte 70. O civarda müşterisine gelince o civarlarda gidiyor abi.
Gidiyor abi. Sen iyi satış yapmışsın abi maşallah.
İşte dediğim gibi abi ya az çok güven meselesi.
Güven meselesi, evet.
Burada bunlar var abi satılmayan. 4 tane de burada kaldı.
Bunlara ne diyorsun abi?
Bunlara abi onlara 90-95 diyoruz. Tabii bizim söz buna 100 diyoruz.
Buna 100 diyorsun.
He.
Kaç kilo gelir abi?
Abi bu 600 kilo civarı canlı. 550-600 arası. 580-600.
Evet. Bunlar kafa hayvanları.
Tabii bunlar kafa büyük hayvanlar ama bunlar da bizim her zamanki gibi müşterimiz üzerine getirdiğimiz hayvanlar tosunlar. Bu büyükler zaten satıldı.
Evet. Maşallah.
Evet, bu tosunumuzu kaça sattın abi?
92'ye verdim bunu abi.
92.
Evet.
Çok güzel. Ne cins abi bu?
Bu bizim oranın yerli kırması derler abi. Yerli cins. Yani güzel tosundur. Sıkıdır. %60 randıman verir. Ha şunu da söyleyeyim. Bizim tosunlarımızın hepsi %60 randıman verir. Yani hepsi derken yani 30 hayvanın içinde 2-3 tane 5 tane belki iyileşmeyen gelişen kemikli olur, işkembe olur, o vermez. Onun haricinde işkembesi olmayan, kemiği olmayan hayvanın hepsi %55'i, yani 55'in üzerinde %68.
Evet.
Bak mesela bu %60'lık tosun. Bu %60, bu zaten yani %60'ın üzerinde verir bu tosun.
Evet.
Bu da devamlı bizim bir müşterimiz vardır Erdoğan abi de. Yıllardır, 12 yıldır bizden alır. Mal indiresiye bak 2 numara hemen vurmuş.
Sen bunu sattın.
Evet hemen yani bu da öyle abi.
Bunu kaça verdin?
Bunu da 100'e verdim. 110, 104 o civarlarda oldu abi.
Güzel. Kara sığır dediğimiz değil mi?
Kara sığır bu da bizim simental kırması kara yerli bizim oranın bunlar abi.
Eti çok sıkıdır bunun.
Sıkıdır. Bu da 107 oldu.
107.
Evet.
Maşallah iyi satış yapmışsın abi.
Yaptık ya dediğim gibi müşterilerimiz olunca abi genelde yani tabii bizi buraya gelen hepsi herkes müşterimiz.
Aynı.
Hepimiz baş tacı. Bütün esnaf yani kurbancıların hepsi bizim baş tacımız. Yani tabii hepsine müşteriye verecek diye bir şey yok. Geliyor beğeniyor tosunu arkadaş.
Kısmet meselesi.
Fiyatlar da öyle şey abi işte yani arada 3-5 öyle 1 2 3'ü 5 aramarız biz. Öyle şey esnaf değiliz. Uygun neyse karşı tarafı üzmeden hallederiz.
Bu satılmazdı değil mi?
Satıldı abi.
Satıldı.
Evet.
Maşallah bu da ayaklıymış.
Bu da ayaklı, bu da güzel. Bu da çadırın göz bebekleri abi. Bu tosunlar çadırın ve pazarın göz bebeği tosunlar bunlar.
İyi maşallah abi. Seneye inşallah kısmet nasip değil mi?
İnşallah abi. Tabii Allah nasip ederse sağ olduğumuz müddetçe her yıl biz Kartal Pazarı'nda kurbancılarımızı, kurbanlıklarımızı getiriyoruz. Müşterilerimizi bekliyoruz. Onlar varken biz varız. Aynı şekilde mutlu bir şekilde de ayrılıyoruz.
Aynı. Dostluk devam ediyor.
Sizlere de teşekkür ederiz. Çok sağ olun Duray abi.
Sağ ol abim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Bol kazançlar.
Sağ olun. Teşekkürler abi. Buralara kadar geldik.
Takip eden dostlar Kartal Yunus Kurban Pazarı. Burada da durumlar böyle. Çevresi olan kurbanını rahatlıkla satıyor.
Abi bunlar da bizim kahyalar, elemanlar.
Akşam oldu. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar.